Pek de korkutucu değilmiş şimdilik. Gelin göleti inceleyelim. Taş muhtemelen dipte. Bir yer gömülü, suya girmeliyiz. Ben dalıyorum, siz de gözetlemede kalın. Peki ama önce mayo giy. Ay yok, bu mayo berbat. Sen gir. <clears throat> Tamam, giriyorum. Buralarda bir yerde sarı bir bot olmalı. Ben size botu getireceğim. Tamam. Süper suyun altından bir ejderha çıkarsa bana haber verin, tamam mı? Gireyim bakalım. Nerede bu? Harita. Bunu alayım. İşte taş yerine haritada olabileceği yazıyordu. Şimdi onları arkadaşlarıma... Aha! İşte o taş! İşte! Hemen bu haritayı da oraya götürmem gerekiyor. İşte taşı buldum. Geliyorum arkadaşlarım. İşte taş! İşte taş! Zamanın taşı! İşte taş, zamanın taşı. <clears throat> O kadar güzel ki. Şimdi ne yapacağız? Ver taşı inceleyeceğim. Bunu kapıya bunu o ahtapota yerleştirerek neler olacağını göreceğiz. Harita da buldum. Tamam, bu da işimize yarayabilir.